Ölmüyorsun değil mi?
Bir insan öldüğünü nasıl anlar? Rüya. Sen misin?
Haberler kötü. Eşref'i vurmuşlar. Eşref'i vurmuşlar ama ölmemiş.
Sen hapse girme diye ben mafya muhbiri oldum kızım. Tam ortasına.
Eşref, yıllardır bastırdığı duygularıyla yüzleşmek zorunda kalırken, Nisan'ın hayatına girişi tüm dengeleri değiştirir. Sahne ışıkları altında parlayan genç kadın, farkında olmadan büyük bir savaşın ortasına düşmüştür. Eşref'in düşmanları, onun en zayıf noktasını keşfetmek için pusuda beklerken, Nisan'ın hayatı da tehlikeye girer.
Ölmüyorsun değil mi?
Bir insan öldüğünü nasıl anlar? Rüya. Sen misin?
Haberler kötü. Eşref'i vurmuşlar. Eşref'i vurmuşlar ama ölmemiş.
Sen hapse girme diye ben mafya muhbiri oldum kızım. Tam ortasına düştük.
Nem varsa yetim.
Nisan, Eşref'in dünyasının sandığından çok daha karmaşık olduğunu fark eder. Ne kadar uzak durmaya çalışsa da, onu içine çeken gizem ve tehlike, kaçınılmaz bir şekilde kaderini belirlemeye başlamıştır. Ancak bu dünya sadece güce ve korkuya değil, aynı zamanda derin sırlarla doludur.
Nem varsa yetimlere fedadır.
Sen beni nasıl bir işin içine soktun? Oyun oynamıyoruz burada.
Ah Rüyacığım, bulmuşum seni. Bırakır mıyım hiç?
Net bir şekilde bulabildiniz mi adamları?
İnsan cevabından hoşlanmayacağı soruları sormamalı.
O zaman ben size başka bir şey sorayım.
Tabii ki.
Rüya kim?
Eşref, geçmişinin karanlık gölgesinden kurtulmaya çalışırken, eski düşmanlarından biri intikam için geri döner. Yeraltı dünyasında dengeler değişirken, Eşref hem kendini hem de Nisan'ı koruyabilmek için radikal bir karar alır. Ancak bu karar, sadece kendisini değil, etrafındaki herkesi etkileyecektir. Nisan ise, yaşadığı olaylar karşısında kendi korkularıyla yüzleşirken, en büyük soruyu kendine sorar: bu dünyada bir yerim var mı, yoksa her şey çoktan benim için sona mı erdi?